Raşidi zikirlerinden Ve ennallâhe mûhinu, Allah onların tuzaklarını bozar verdi duası. Bu dua Enfal suresi 17, 18, 19. ayetler ve Fetih suresi 6, 7, 9, 10, 11. ayetler baz alınaraktan bina edildi. Bina eden Başeşli Raşit Tunca. Tarih 11 Haziran 2025 Çarşamba. Raşidi Tarikatı'nın kurucusu Karaoğlan Raşit Tunca, Raşidi Tarikatı zikirlerinden Ve ennallâhe mûhinu duası, Allah tuzaklarını bozar duasını okuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felem taktuluhum velakinnallâhe kâtelehum ve mâ rameyte iz rameyte velakinnallâhe ramâ. İnnallâhe semiyun alîm. Zâlikum. Ve ennallâhe mûhinu keydel kâfirin ve ennallâhe mûhinu keydel müşrikin ve ennallâhe mûhinu keydel münafıkîn ve ennallâhe mûhinu keydel hasidin ve ennallâhe mûhinu keydel fasikin ve ennallâhe mûhinu keydel hainin ve ennallâhe mûhinu keydel kâzibin ve ennallâhe mûhinu keydel müfsidin ve ennallâhe mûhinu keydel müsrifin ve ennallâhe mûhinu keydel aduvvin ve ennallâhe mûhinu keydel sahirin ve ennallâhe mûhinu keydel nefesâtil ukadin ve ennallâhe mûhinu keydel mücrimin ve ennallâhe mûhinu keydel zalimin ve ennallâhe mûhinu keydel vahişin ve ennallâhe mûhinu keydel seyyiyetil müseyyin ve ennallâhe mûhinu keydel hiyelil küllü mütehayyilin ve ennallâhe mûhinu keydel nazarel hainin ve ennallâhe mûhinu keydel küfrül kâşifin ve ennallâhe mûhinu keydel şematâti küllü şamitin ve ennallâhe mûhinu keydel tecavüzel mütecavizin ve ennallâhe mûhinu keydel inkârel münkirin ve ennallâhe mûhinu keydel iftirâel müfterin ve ennallâhe mûhinu keydel sârikal müsârikun ve ennallâhe mûhinu keyden nâkısel münkisun ve ennallâhe mûhinu keydel deccal ve havasa ve hizbike rabbi eyyâfurun ve ennallâhe mûhinu keydel şeytanirracim ve hizbike rabbi eyyâfurun ve yuazibel münafikine vel münafikat vel müşrikine vel müşrikati zannine billahi zanna sev aleyhim dairetü's sev ve gaziballahu aleyhim ve la'anehum ve a'adde lehum cehennem ve saat masira. Ve lillahi cunudus semavati vel arz ve kânallahu azizen hakîmâ. Litu'minu billahi ve resulühü ve tuazziruhu ve tuvakkiruhu ve tusabbihuhu bükreten ve asila. İnnellezîne yubayyi'ûneke innemâ yubayyi'ûnallâh yedullâhe fevke eydihim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsihi Ve men evfâ bimâ âhede aleyhillâhu feseyu'tîhi ecren azîmâ. Kul femen yemliku lekum minallahi şey'en in erâde bikum zarran ev erâde bikum nef'a bel kânallâhu bimâ ta'malûne habîrâ. İnnallâhe semî'un alîm ve ennallâhe ma'al mu'minîn. Rabbena ve tekabbel biduai Rabbena fir ve valideyye ve lil mu'minine yevme yegûmul hisab. İstecib duana bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Manası bu duanın: kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Onları siz öldürmediniz fakat Allah öldürdü. Attığın zaman da sen atmadın fakat Allah attı. İşte bu böyledir. Şüphesiz Allah kafirlerin tuzağını bozar. Şüphesiz Allah müşriklerin tuzağını bozar. Şüphesiz Allah münafıkların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah hasetçilerin tuzağını bozar. Şüphesiz Allah fasıkların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah hainlerin tuzağını bozar. Şüphesiz Allah yalancıların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah bozguncuların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah israfçıların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah düşmanların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah büyücülerin tuzağını bozar. Şüphesiz Allah düğümlere üfleyenlerin tuzağını bozar. Şüphesiz Allah suçluların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah zalimlerin tuzağını bozar. Şüphesiz Allah çirkin işler yapanların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah kötülük yapanların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah her türlü hilekarın tuzağını bozar. Şüphesiz Allah kin besleyenlerin tuzağını bozar. Şüphesiz Allah küfrü açığa vuranların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah alaycıların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah zorbaların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah inkarcıların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah iftiracıların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah hırsızların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah eksik bırakanların tuzağını bozar. Şüphesiz Allah deccal ve yardımcıların tuzağını bozar. Rabbim onların bana yaklaşmalarından sana sığınırım. Şüphesiz Allah lanetlenmiş şeytan ve taraftarlarının tuzağını bozar. Rabbim onların bana yaklaşmalarından sana sığınırım. Bir de Allah'ın hakkında kötü zanda bulunan münafık erkekler ve münafık kadınlara, Allah'a ortak koşan erkeklerle ve Allah'a ortak koşan kadınlara azap etmesi içindir. Kötülük girdabı onların başına olsun. Allah onlara gazap etmiş, onları lanetlemiş ve kendilerini cehenneme hazırlamıştır. Orası ne kötü bir varış yeridir. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Ey insanlar! Allah'a ve peygambere inanasınız, ona yardım edesiniz, ona saygı gösteresiniz ve sabah akşam Allah'ı tesbih edesiniz diye. Sana biat edenler ancak Allah'a biat etmiş olurlar. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Verdiği sözden dönen kendi aleyhine dönmüş olur. Allah'a verdiği sözü yerine getirene Allah büyük bir mükafat verecektir. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Ve şüphesiz Allah müminlerle beraberdir. De ki Allah sizin bir zarara uğramanızı dilerse yahut bir yarar elde etmenizi dilerse ona karşı kimin bir şeye gücü yeter? Hayır, Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Rabbimiz duamızı kabul et. Rabbimiz beni, anne babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Ey merhametlerin en merhametlisi, duamızı rahmetine kabul et.
Selam tüm peygamberlere olsun. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a olsun.